Yenilerin tabirle içselleştirebilirseniz, yani şahsileştirebilirseniz, keramet sayılacak derecede ileriye dair görüşler beyan edebilirsiniz. Benim hiçbir iddiam yok. Ben alim değilim. Ben sıradan bir münevverim. Osmanlı ölçüsüyle sıradan bir münevverim. Cumhuriyet ölçüsüyle alimül ulemayım. Allameyim. Ama bunu ölçü olarak ittihaz etmediğim için ben talibi ilmim. Ama Lozan'a elli iki sene evvel hezimet dedim. Tayyip Bey'e hapishaneye giderken seni hasımların iktidar yapacak, başbakan yapacak dedim. Keramet kusurluymuşum, reis cumhur olacakmış. Bunlar nasıl bilebiliyorum? Rusya yıkılmadan Moskov Mezalimi kitabımın yetmiş dört senesi baskısını alın, Rusya iki bin yılını göremeyecek. Yazılı bunlar, laf değil. Almanya'da vatansız olarak yaşarken sayısız konferansta Türkiye'nin başına yakında Müslümanlar gelecek. O Müslümanların idaresinde on on beş senede Türkiye Almanya'yı geçecek. Almanlar işçi olarak çalışmaya Türkiye'ye gelecek. Alametleri başladı. Eğer benim yerimde bir mürşid-i kamilin elini öperek ondan feyz almamış olan biri olsaydı, şeyhliğini değil aktaplığını iddia ederdi. Bu kadar kerametli. Ben mürit bile olamadım. Bir sigarayla baş edemeyen bir adamım. Hiçbir iddiam yok. Söyleten himmeti sultanı cihandır. Yoksa kande ben, kande bugüne kelimatı garra diyor Şeyh Galip. İnsanlar bir kaval gibi. Kader çalıyor. Kaval. Boş kaval. Kader çalıyor. Senin her fiilin hayır şer, kader saikiyledir.